Merhabalar. KEP gönderim, KEP alımla alakalı kısa bir video çekmek istedim. Şimdi ilk etapta şirketimizin KEP adresine bir mail göndereceğiz. Yani daha doğrusu KEP göndereceğiz. Evet, açıldı. Şuradan KEP adresimizi kopyalayalım. Şunu kopyaladık. To adresine de bunu yazdım aynı şekilde. Konu olarak KEP gönderim testi 18.26 diyelim. KEP gönderim testidir. Saat 18.26'da işlem yapılmıştır. Şimdi ilk etapta kendi şirketimizin KEP adresine bir KEP göndermiş olduk bu işlem ile. Bu gönderim işlemi sonrasında Paperwork'e de, yani KEP hesabımıza gelen KEP maillerini çekmek için işlem yapacağız. Bu sefer de al işlemini yapıyorum. Pinimi girdikten sonra tamam tuşuna bastım. 1-2 saniye içerisinde bir sayfayı refresh edecek. Evet, KEP gönderim testi 18.26 konulu KEP'imiz geldi. KEP gönderim testidir. Saat 18.26'da işlem yapılmıştır açıklaması geldi. Bunun için şurada ilgili arşiv yapısında, daha önceden belirlediğimiz arşiv yapısında bir kayıt oluşturdu. En üste gelecek şekilde ayarladım. Elektronik formu buradadır. Bu alanları göstermek durumunda değilsiniz. Ben KEP üzerindeki hangi alanları formda gösterebiliyorsak hepsini bu formun üzerine koydum. Anlamsız gelen işte KEP mesaj numarası gibi bu alanları göstermeyebilirsiniz. Gönderen bu adresti. Hangi adrese gönderdik? Bu adrese gönderdik. KEP mesaj tipi standart. Konumuza bu metni yazmıştık. Açıklamaya da bunu yazmıştık. Bir de aynı zamanda KEP tanımlamamızda eğer kabin, yani bize bir KEP gelirse biz bunu Paperwork'e alırsak hem arşiv tarafında kaydını yap, aynı zamanda da bir süreci tetikle diye bir tanımlama yapmıştık. Onu da hemen şurada göstereceğim. Şöyle KEP tanımlarına geliyorum.
Geldiğim zaman bakın arşiv bilgileri kısmında akışa gönder işaretli. İlk etapta dosya kartımızın alanı var. Dosya kartımızdaki eşleştirme alanları, aynı zamanda akış tarafındaki eşleştirmeleri bu tarafa eşleştirmişiz. Benim tanımlamama göre KEP süreci diye bir akışı tetiklemesini bekliyorum. İşlerim ekranına gittiğim zaman da ilgili akışın tetiklendiğini, kendi üzerime tanımlamama göre kendi üzerime geldiğini görüyorum. Yazdığımız mesaj bu şekildeydi. KEP'i gönderirken konumuz da bu şekildeydi. Şimdi akışı başlatmış olduk. Artık bu sürecin işleyişine göre diğer adımlara ya da süreci ilerletebileceğiz. Bu şekilde bir video çekmek istedim bilgilerinize.